Allahümme salli ala Muhammedin ve ali Muhammed. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve bihi nestaîn sallallahu aleyke ya veliyel asr edrikna ve erşidna ve ehdina. Allah peygamberleri bizlere örnek olarak göndermiştir. Olgu olarak göndermiştir. Zaten e, peygamberin, yani gönderilecek şahsın insanlardan seçilmesinin de maksadı odur. Allah bir meleği gönderebilirdi bize. Bilgilerini aktarmak için, değil mi? Allah niye birini gönderiyor? Bilgileri aktarsın diye. Veyahut da hiç kimseyi de göndermeyebilirdi. Direktmen biz bilgileri bilebilirdik. Allah bunu böyle yapabilirdi. Yani ne bir melek gelir ne insan gelir. Bizim bilmemiz gereken bilgilerin hepsini Allah bize verebilirdi. Örneğin e, hayvanlara böyle yapmıştır Allah. Bütün hayvanlar vazifelerini biliyorlar. Ne yapmaları gerektiğini biliyorlar. O hayvanlar nereden biliyor, biliyor o bilgiyi? Allah onlara öğretmiştir. Yani direktmen Allah bir aracı olmadan, yani bir peygamber olmadan bir yılana ne yapması gerektiğini öğretmiştir. O yılan e, nasıl yaşaması gerektiğini, nasıl üremesi gerektiğini, yumurtadan çıktıktan sonra ne yapması gerektiğini çok iyi biliyor. Hiçbir şey görmesine de gerek yok. Nasıl yuva yapması gerektiğini, nerede yuva yapması gerektiğini çok iyi biliyor. Bunu Allah ona öğretmiştir. Allah bizlere de aynısını yapabilirdi ki nitekim e, bir kısım bilgileri bize o şekil vermiştir. Ki biz ona fıtrat diyoruz. Allah bizlere vicdan denilen bir şey vermiştir. O vicdan vasıtasıyla da bizler neyin doğru, neyin yanlış olduğunu biliyoruz. Değil mi? Yani bir insana birisi e, zulüm etmenin kötü olduğunu söylemese dahi insan zulmetmenin, yani merhametsiz olmanın kötü olduğunu bilir.
Buna biz diyoruz fıtrat. Allah yerleştirmiştir bizim içimize onu. Hırsızlığın kötü olduğunu, yalanın kötü olduğunu, e, insana yakışan bir davranış olmadığını Allah peygamber göndermeden de bize öğretmiştir. Bazı ilkeler vardır, evrenseldir. Bütün insanlarda o ilkeler geçerlidir. Yani e, Afrika'nın balta girmemiş, insan görmemiş bir yaşam yerinde de bir ormanında da merhametsizlik kötü karşılanır. O insanın doğasında vardır. Birinin zahmet çekip elde ettiği bir şeyi çalmanın kötü olduğunu herkes bilir. O adam da bilir. O medeniyet görmemiş adam da bilir. Bunlar Allah'ın bizlere öğrettiği şeylerdir ve vasıtasız öğretmiştir. Ama bazı bilgiler vardır ki Allah o, o bilgileri öğretmede peygamber kullanmıştır. Niye peygamber kullanmıştır? Hangi bilgilerdir bunlar? Birkaç tane örnek vereyim size. Birisi öldüğü zaman onun cenazesinin yıkanması ve defin edilmesi gerektiğini Allah öğretmiştir. Eğer Allah öğretmeseydi biz cenazeye nasıl davranacağımızı, ne yapmamız gerektiğini bilmezdik. Nitekim bazıları suya akıtıyor. Bazıları ateş verip yakıyor. Değil mi? Biz de defin ediyoruz. Onlar zamanla kendileri o suya akıtmayı, yakmayı e, kendileri icat etmiştir. Allah onlara onu söylememiştir. Bize defin etmeyi Allah söylemiştir. Onlara da söylemiştir ama onlar daha sonra değiştirmiştir dinlerini. Cenazeye nasıl davranacağımız bilmezdik. Tuvalete gittik. Ne yapmamız lazım? Bilmezdik. Yani temizlik olsun mu, olmasın mı? Onu bilmezdik biz. Dikkat edin. Veyahut da bir insanın üzerine gusül geldiği zaman banyo yapması gerekir mi? Bilmezdik. Bunlar söylenmesi gereken şeylerdir ki binlerce tane böyle şey var. Anneye babana ya nasıl davranılması gerektiğini söylenmese bilmezdik. Mirasta nasıl yapılması gerektiğini söylenmese bilmezdik. Şimdi Allah niye insana beşerden bir peygamber göndermiştir? Niye?
Yani melek gönderebilirdi ama peygamberi Allah, yani o vasıtayı insan yapmıştır. Yani insanların içinden seçmiştir. Niye? Çünkü insanlara örnek olsun diye. Diğer insanlar da ona baksın, onun gibi hareket etsinler diye göndermiştir. Yani insanlar demesin ki ya bu kadar e, işi, bu kadar yükü, bu kadar sorumluluğu bir insan yapamaz demesinler diye ortada bir örnek vardır. O da insandır ve o yapabiliyor. O da evlenmiştir. Çocuğuna nasıl davranıyor? Örnek oluyor. Hanımına nasıl davranıyor? Örnek oluyor. Akrabasına nasıl davranıyor? Örnek oluyor. Nasıl namaz kılıyor? Örnek oluyor. E bir meleği gönderseydi Allah bize nasıl örnek olacaktı? Meleğin erkeği dişisi yok ki. Evlensin, evlilikte bize pratikte göstersin. Meleğin çocuğu olmaz ki. Ki çocuğa nasıl davranıldığını görsünler. O insanlara göstererek öğretsin bazı şeyler. İmam Hasan'la İmam Hüseyin'e peygamber nasıl davranıyordu? Kızı Fatime-i Zehra'ya nasıl davranıyordu çocuğuna? Bunları hep tarih peygamberden görmüştür. İnsanlar da gördü ki ha çocuğa böyle davranılırmış. Hanımına insan böyle davranırmış. Veyahut da mirasta böyle davranırmış. Meleğin böyle imkanları yok ki. Meleğin erkeği yok, dişisi yok, meleğin çocuğu olmaz. Allah meleği fabrika gibi üretir, yaratır. İhtiyaç oldu mu melek Allah yaratır. Melekler üremezler. Dolayısıyla da bize örnek olamazlar. Şimdi peygamberlerin insan olmalarının sebebi budur. Niye hükümlerini bize direktmen öğretmedi? Bizim içimizden sıradan bir insanı seçerek onu peygamber yaptı. Sebebi budur. Bizler ona bakalım, nasıl davranmamız gerektiğini öğrenelim diye. Peygamberlerin vasileri de aynı görevi üstlenirler. Peygamberlerin vasileri bizlere örnektir. Hazreti Ali bize örnektir. İmam Hasan, İmam Cafer-i Sadık bizlere örnektir. Onların nasıl yaşadığına bakarak kendimize ayar vereceğiz.
Dolayısıyla onların hayat hikayesini hikaye olsun diye öğrenmememiz lazımdır. Bizler eğer burada tarih anlatıyorsak, bu tarihten ibret alıp bizim de onlara, onların düştüğü hatalara düşmememiz için, onların yaptığı güzellikleri yapmamız için tarih vardır. Yoksa tarihi insan niye bilsin ki? Olmuş, bitmiş, geçmiş şeyi niye bilsin ki? Tarihini bilmeyen geleceğini oluşturamaz derler ya, bunun sebebi budur. Yani tarihte yaşanmış acı olaylar bir daha yaşanmasın diye ona göre tedbir alınır. O tecrübelere göre tedbir alınır ki gelecek ona göre inşa edilir. Tarihin sebebi budur. Biz eğer peygamberi anlatıyorsak bunun sebebi şudur. Ortada insan gibi bir insan vardır. Bakın bu insan gibi insan, mükemmel insan nasıl davranmıştır ki biz de onun gibi davranabilelim. Biz Ehl-i Beyt'i niye anlatıyoruz? Yani ortada adam gibi bir adam var ve bu adam gibi adam nasıl davranıyor? Biz ona göre kendimize ayar verelim. Sebebi tamamen budur. Dolayısıyla da bu tarihi okurken, tarihi öğrenirken kendimize bir şeyler çıkartmadan öğrenirsek boşu boşuna öğrenmiş oluruz. Hiçbir işe de yaramaz. Şimdi müsaadenizle Hazreti Ali'nin kişiliğinden bir şeyler anlatmaya çalışacağız. Hazreti Ali nasıl bir kişiliği vardı? Bir, Hazreti Ali hiçbir zaman kuralları uygulamada hiç kimseye taviz vermemiştir. Kural nedir? İnsani kurallar. Onları kim öğretmiştir? Allah. Yani Allah'ın kurallarını Hazreti Ali uygulamada hiçbir taviz vermemiştir. Çünkü diyordu yaşama amacımız zaten bu kuralları uygulamadır. Eğer, eğer biz bu kuralları uygulamadan yaşayacaksak yaşamamızın bir manası yoktur ki. Bu kurallar bizi hedefimize ulaştırmak için gönderilmiştir. Biz bu kurallara es geçerek yaşarsak yaşamamızın bir manası yoktur. Ömrümüz boşa geçer. O kuralların uygulanma yerlerinde zorluklar olacaktır bazen.
İşte o zorluklarda o kuralları uygulamadan geçmeyelim diyor Hazreti Ali. Zaten diyor yeri oradır. Orada da uygulamadım mı o kural bir işe yaramayacaktır. Bazı kurallar öyledir. Rahattır. Her yerde de uygulanır. Abdest almak gibi örneğin. Bazı yer vardır ki o kuralı uygulamak çok zor, çok zordur. Bir şeyleri kaybetmeyi gerektirir. Bir şeylerden vazgeçmeyi gerektirir. Hazreti Ali diyor işte yeri orasıdır o kuralın. Odur ki Hazreti Ali hiçbir zaman taviz vermedi. Hazreti Ali aleyhisselam Muaviye'ye Şam'da kalmasına taviz verseydi, göz yumsaydı, Hazreti Ali çok rahat bir halifelik yapardı. Hazreti Ali, Talha'nın, Zübeyir'in gayri meşru isteklerini yerine getirseydi, Hazreti Ali'nin başına Cemel Savaşı gibi bir savaş açılmayacaktı. Odur ki Hazreti Ali kuralları uygulamada taviz vermiyordu. Gereği neyse onu yapıyordu. Ama koltuğundan olacaktır. O Hazreti Ali için önemli değildir. Koltuk Hazreti Ali için hiç önemli değildir. Yani insanoğlu sizin için de önemli olmasın. Siz gereğini yapın. Koltuğunuzdan olsa da kişiliğinizden taviz vermeyin. İlkelerden taviz vermeyin. Bu hepimize bir örnek olmalıdır. Param gidecektir, gitsin. İlkenden taviz verme. Bir hata yapılmıştır ki bir cezasını çekiyorsundur yüzde yüz. İlkenden taviz verme. Bırak paran gitsin. Kişiliğinden taviz verme. Filan şeyi kaybedeceğim. Yeri gelir, öyle bir konum gelir ki, yani sen belki de halkın gözünde rezil olacaksın. Allah diyor ki ilkenden taviz verme. Halk seni yanlış anlayıp rezil olacaksın. Önemli değil. Ben senin izzetini korurum. Sen yeter ki taviz verme. O şeytanın vesvesesidir ki rezil olacaksın diye. Geçici bir süre insanlar seni anlamayabilir. Ama Allah o işi toparlar, düzeltir. Doğru hiçbir zaman kırılmaz. Hiçbir zaman. Odur ki Hazreti Ali'den öğreneceğimiz şeylerden biri budur. Taviz vermemek.
Şii ne demektir biliyor musunuz? Şii takipçi demektir. Peygamberin Şiisi demek, yani onun takipçisi demek. Şiinin manası budur. Zamanla bu kavram Hazreti Ali taraftarları için kullanılmıştır. Sadece. Ali Şiası. Yani Ali'yi takip edenler. Ali Şiası olmak kolay bir şey değildir. Ali'yi herkes takip edemez. İnsan Ehl-i Beyt dostu olabilir. Ehl-i Beyt'i sevebilir ama Ehl-i Beyt Şiası herkes olamaz. Ali Şiası herkes olamaz. Çok zorluk istiyor. Çok azim istiyor. Çok bilgi edinmek istiyor. Biri geldi Hazreti Ali'ye buyurdu ki, ya Ali, ben senin Şialarındanım. Hazreti Ali buyurdu, hayır. Sen bizim dostlarımızdansın. Bizi seviyorsun. Yani Hazreti Ali'nin o şücaetinden dolayı, o müminliğinden dolayı, o ibadetinden dolayı, o güzel ahlakından dolayı seviyor. Evet, bunu herkes hemen hemen yapabiliyor. İnsan, mümin bir insanı seviyor. Onun özelliğidir o. Sevilir mümin insan. Prensipli bir insan her zaman sevilir. Ahlaklı bir insan her zaman sevilir. Ama hadi buyur onun gibi ol denildiğinde bunu herkes yapamaz. Ali Şiası yani Ali'nin yaptığı gibi yapmaya çalışmak. En azından gayret göstermek. Evet, Hazreti Ali gibi olabilir miyiz? Mümkün değil. Mümkün değil. Biz Hazreti Ali gibi olamayacağız. Ama en azından onun gittiği yolu gidebiliriz. Yani onun yaptığını yapmaya çalışabiliriz. Kendi kapasitemizce. Bu da zor bir işti. Herkesin işi değildir. Evet, herkeste o kapasite var. Ama o kapasiteyi ortaya çıkarmak lazım. Biri de bu taviz olayıdır. Çalıştığınız dairede taviz vermeyin. Çalıştığınız iş yerinde taviz vermeyin. İş ahlakınızda taviz vermeyin. Ailenizde taviz vermeyin. Taviz yani günah, gayrimeşruluk.
Bu Ali Şiasının bir özelliğidir. Hazreti Ali'nin daha doğrusu özelliğidir. İki, Hazreti Ali hiçbir zaman akrabalarını diğer insanlardan farklı görmedi. Hiçbir zaman. Size iki tane örnek anlatayım. Biri Hazreti Ali'nin kız kardeşi Ümmü Hani. Bir gün Hazreti Ali halifedir. Hazreti Ali'nin kız kardeşi Ümmü Hani bir kölenin beytülmal alıp e, geriye döndüğünü görür. Yani gitmiştir, hakkını almıştır, geliyor. Diyor ki sana kaç lira verdi Ali? Örneğin üç dinar. Ümmü Hani öfkelenir. Ya diyor nasıl olur bu olay? Gelir Hazreti Ali'nin yanına. Der ki Ali sen benim kardeşim misin? Evet. Ya ben hür bir adam mıyım? Evet hürsün. E diyor o köle de üç dinar almış, ben de üç dinar almışım. Ha böyle olur mu? Yani bir akrabalık var. Hazreti Ali aleyhisselam buyurdu ben de üç dinar aldım. Benim de bu devletin bana verdiği üç dinardır. Yani hakkım üç dinardır. Ben de o köle gibiyim. Ben de senin gibiyim. Ben de fazla almadım ki. Akraba mısın diye fazla alamam. Veremem sana. Bir gün Hazreti Ali aleyhisselam yine halifedir. Bir yerden vergiler geldi. Tabi o zaman vergiler hep para olmazdı. Adamın bal üreticisi de bal verirdi. Koyun üreticisi de koyun verirdi. Böyle. Eşyalar gelirdi yani. Paraları yanında. Getirdiler. Hazreti Ali buyurdu ki mescide koy onları. Namazdan sonra onun dağıtımını yapalım. Böyle vergi geldi mi? Geldikten sonra Hazreti Ali o vergiyi böyle halka hemen dağıtırdı. Hazreti Ali namaza gitti. O arada Hazreti Ali'nin kızı Ümmü Gülsüm geldi o vergiyi toplayıp getiren adama. Dedi bu ballar nedir? Dedi ki şeydir, Beytülmal'dır. Halka dağıtılacak. Dedi ondan bir iki kavanoz bana verebilir misin? O da Hazreti Ali'nin kızıdır diye verdi o iki kavanozunu. Hazreti Ali namazdan sonra geldi baktı o iki tane kavanoz eksiktir. Sorumluya dedi bu iki kavanoz nerededir? Dedi hemen getireyim. Gitti evinden iki kavanoz bal getirdi. Hazreti Ali buyurdu nerededir o? Onu sana soruyorum. Dedi ya Ali kızınız gelmişti.
Gördü, hoşuna gitti. Ben de ona verdim ama kendi evimden getirdim, onun yerini koydum, doldurdum. Dedi olmaz, kaldır onları. Git Ümmü Gülsüm'ün yanına, balları istediğimi söyle. Geldi o şahıs, dedi ki baban balları yer istiyor. Getirdiler. Hazreti Ali buyurdu ki kızım üzerinden yedin mi? Dedi yedim baba. Ne kadar yedin? Baba ortalama yüz gram örneğin. O sorumluya dedi git hemen balcılara de ki yüz gram bal ne kadar yapar? Gittiler, fiyatını öğrendiler. Dedi ki Ümmü Gülsüm bu kadar ödemem var. Onu vermek zorundasın. Kızından o parayı aldı. Beytülmal'ın üzerine koydu. Buyurdu ki şimdi taksimat başlasın. Şimdi o ballardan sana verebileceğim. Görüyor musunuz? Buna derler akrabayı kayırmamak. E şimdi Hazreti Ali böyle yaptı. Ama gel şimdi evdeki huzursuzluğa bak. Ne kadar kınanıyor biliyor musunuz Hazreti Ali evinde? Şimdi bir insan kendi evinde, kendi ailesine, akrabasına karşı da adaletli olursa her zaman kınanır. Çünkü o akraba, o ev halkı hep kendisine taviz ister. Kendisine farklılık ister. Farklı davranılmasını ister. Der ki nasıl akrabasın, nasıl emoğlusun, nasıl kardeşsin, nasıl babasın, nasıl filansın. Ki bir elimizden tutmadın, Allah'a şükürler olsun. Filan şeyi temsil ediyorsun, filan yerdesin ama bize bir hayrın yok. Başkasına yapıyorsun, bana yapmıyorsun. O insan çok kınanır. İşte bu kınanmalara tahammül edebilmek lazım. Hazreti Ali aleyhisselam hiçbir zaman akrabasını başkasından ayrı tutmadı. Bizim Ali Şiası olabilmemiz için bunu örnek almamız lazım kendisi, kendimize. Hazreti Ali aleyhisselam zahitti. Zahit ne demektir? Yani dünyaya düşkün değildi. Unutmayın, dünya güzel bir şeydir. Varlık, zenginlik çok güzel bir şeydir. Kötü bir şey değildir. Bir insanın zenginliği olsun, parası olsun, çok iyi bir şeydir. Ama ona bağlılığı olmasın. Onun esiri olmasın. Onun kölesi olmasın. Ne demek? Yani bir insanın parası olduğunda ne kadar güzeldir. Bir ihtiyacı olan bir insanın da ihtiyacı olduğunda hemen çıkarıp verebilecek bir güce sahiptir. Bu çok güzel bir şeydir. Dinin bir ihtiyacı var. Hemen çıkartıp o dinin ihtiyacını giderebilmek ne kadar güzel şeydir. Bu koltuk, bu halı, bu kameralar, bu mikrofon, Bu imkanlar varlıklardan gelmiştir. Varlıklı insanların hediyelerdir bunlar. Dinin insanlara ulaşmasına sağladılar. Güzel bir şeydir, kötü bir şey değildir varlık. Varlık kesinlikle kınanmamıştır. Dünya kesinlikle kınanmamıştır. Kınanan nedir biliyor musunuz? Ona bağlılık. Ona bağlı olmayacaksın. Onun esiri olmayacaksın. Onun kölesi olmayacaksın. Onun emri altına girmeyeceksin. Ne demek? Yani vermen gereken yer olursa vermesini bileceksin. Onu kazanmak için yanlış yapmayacaksın. Esir olmak bu demektir. Dünya seni hata yapmaya zorlamasın. Hata yaptırmasın. Zahitlik bu demektir. Zuhd bu demektir. Hazreti Ali aleyhisselam dünya için mükemmel bir söz demiştir. Ne demiştir biliyor musunuz? Demiştir ey dünya ben seni üç boşanmayla boşadım. Üç talakla boşadım. Ne demek üç talak biliyor musunuz? İslam'da insan hanımını bir defa boşar. Tekrar alır. İkinci defa boşar. Tekrar alır. Üçüncü defa boşar. Tekrar alır. Dördüncü defa boşadığında artık geriye alamaz. Yeniden onunla evlenemez. Evlenmesi için o kadının bir başkasıyla evlilik yapması lazım. Ve öyle resmi kağıt üzerinde de evlilik değil, gerçek bir evlilik. Cinsi münasebetin olması lazım ki sen dördüncü defa o karıyla evlenebilesin, o bayanla evlenebilesin. Dikkat edin. Bu İslam'da bu geçerlidir. Niye bunu koymuştur böyle ağır bir işi? Çünkü diyor ki boşanma öyle kolay bir şey değildir. İkiden bir kadını boşayamazsın. Dikkat et. Sana üç hak veriyorum. Üçüncüde artık bu kadının bir başkasının malı olmadan sana gelmeyecek. Bu erkeğe bir uyarı ve cezadır. Ki boşanmaların önünü alsın diye. Hazreti Ali ne diyor biliyorsunuz? Diyor dünya ben seni üç kere boşadım. Yani senin bana geliş şansın yok. Bana gelmeden önce bir başkasının olmalısın ki bana gelesin. Bunu niye diyor Hazreti Ali? Yani diyor benim sana bağlılığım yok. Hazreti Ali budur. Hazreti Ali çok güzel ikram ediyordu. Ha? Çok güzel. Yediriyordu insanları, içiriyordu. İyi de para kazanıyordu Hazreti Ali ama bağlılığı yoktu.
Hiçbir zaman unutmayın, dünya kötü değildir, zenginlik kötü değildir. Çalışmak en büyük ibadet olarak bize lanse edilmiştir dinimizde. En büyük ibadet diyor çalışmaktır. Çalışmayan insan Allah sevmiyor. Tembel insan Allah sevmiyor. Zenginliği Allah seviyor. Hazreti Ali'nin sözü var. Veren el alın, olun diyor. Alan el olmayın. E vermek için de olması lazım. Dolayısıyla çalışıp zengin olmamız lazım. İmkanların sahibi olmamız lazım. Ama ona bağlı olmamamız lazım. Koltuk sahibi olmamız lazım. Makam sahibi olmamız lazım güzel şeyler yapmak için. Ama bu makama bağlı olmak için de, bu makamı kaybetmemek için de hata yapmamak lazım. Önemli olan nokta işte budur. Hazreti Ali, ben seni üç boşanmayla boşadım ey dünya demiştir. Vesselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.